Geldiniz. Aksiyon Lazım kanalında da hoş geldiniz.
O ve kardeşi ikisi de öldü.
Bugün sizlerle birlikte 10.000 kupa alıyorum ve Stu'yu alıyorum.
Onlar babamızı bizden
Alkış.
Bu arada
çaldılar.
Poyraz oğlum sen 9000'sin, 24 karakterin
arkadaşlar
Baba özlemiyle yıllarca yanıp tutuştu.
var. Bu hesapta 27 karakter var lan.
bu arada videoyu çekmediğim bir şey var.
Harika arının bıçağını da ondan çaldılar.
Abimin ismini Sude yaptım.
Onlar Mısır haznesinin kasesini çaldılar. Onların ikisi de hırsız.
Anlarsınız ya kız ismi, kız.
Baba, sen gerçekten de Bünyamin'e hırsız mı diyorsun?
Anladınız mı? Bence anladınız. Git hadi. Ondan sonra da bir tane mega kutu açtım ve cin çıkarttım.
31'e hesabıma ekledi yani.
Evet.
Bir seviyelik bir cin. Kayra da çıkmış olabilir. Arkadaşlar bu arada bu hesabı Kayra, ben, Arda kullanıyoruz ama Arda bıraktı ya. Bana çok da oyuna girmiyordu.
Ne istiyorsun?
Babaannesinin telefonunda.
Sizin için yemek getirdim baba.
Bu arada ilk kez cin oynuyorum.
Yemek yemek istemem.
Gerçek oyunda.
Kapıyı açmadan şuradan şuraya gitmem.
Abi. Abi. Ay çok korkuyorum şu anda ben. Tırstım.
Ne olur baba.
10.000 oluyor mu ya birinci olduğumda?
Oğlum oluruz işte lan.
Tırstım lan.
Niye tırsın oğlum? 10.000 kupa oluyorsun. Tırsıyor çocuk ya. 11.000 kupa oluyorum. Aa tırstım, çok tırstım. Aa ultim var Poyraz.
Heyecanlıyım, heyecanlı.
Poyraz cin tik falan var mı?
Benim tik.
Hayır, başka tik var mı işte?
Yok. Neco. Neco öldü Neco.
Kardan kutu çekeyim mi?
Hı?
Çekeyim mi?
Ne?
Frank'i çekeyim mi? Sen biraz canını azalt, çekeyim.
Öldürür bence. Tamam.
Nasıl fikir? Ben de biraz canını azaltayım böyle uzakta uzakta.
Niçin kendinize böyle yapıyorsunuz baba?
Aa tek tek tek. Cino şey öldü. Aa böyle çekeceğim, bekle. Sen de böyle oğlum hep hiç öldüremiyorum ya. Hiç çekemedim abi şöyle.
Ne oldu yine? Neler oluyor?
Birinci olursak geliyor.
Kim böyle bağırdı?
Hadi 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 hadi. Ölün.
Onlar sıkıştı zaten.
Ölün.
Yatar bunlar ya.
Tamam yat. Yatın.
Yusuf'um, oğullarım.
Yatın, kazandık kazandık. Çok çok çok. Çok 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 rahat kazandık.
Ne oldu baba?
Sırada maç atacaksın mı?
Kendine ne yaptın böyle?
Evet. Ah şerefsiz.
Ne kadar dedik ağlama diye sana.
Yatıyor musun sen?
Yıllardır bu ağlamalarınızla hem kendinizi harap ettiniz hem de bizi.
Hadi hadi.
Gel. Oğlum bir tane çekemedim, yazıklar olsun.
Ne olur yeter. Acımanıza ihtiyacım yok benim.
Adam daha hala canını tazelemiyor, helal olsun.
Yalnız bırakın beni. Sana yardım etmek istiyoruz. Baba ama...
Öldü.
Yardımınıza ihtiyacım yok. Beni yalnız bırakın.
Ve tamam 1000
Tamam büyük bu.
Gidin de beni yalnız bırakın.
kupayız.
Ne ağlamalarınıza inanıyorum ne de acımanıza inanıyorum.
Cang cang cong cong cuku çuku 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 cang cang.
Dinleyin bizi baba.
Cuku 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 cong.
Size söylemiştim.
Cong boom.
Size söylemiştim Bünyamin'i görmezsem Ölürüm demiş.
Ve Byron!
Ne olur yalvarıyorum.
Byron çıktı lan.
<laughs> İkimiz de karakter çıkardık.
Bir kutudan. Aynı anda lan.
Tamam gel.
Ben
Kick Buttowski, Buttowski. Kick Buttowski çıkarttım.
Ah, Bünyamin'im.
Arkadaşlar Kick Buttowski aldık. Kick Buttowski, Buttowski, Kick, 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 kick.
Ne oldu? Ne oldu?
Kick Buttowski, Buttowski.
Babamın gözlerini aç.
Hadi bakayım ilk kez Byron.
İlk kez Stu.
Bence Byron'u koyar mı?
Dünden beri hiç durmadan ağladı.
İlk kez Stu oynuyorum biliyor musun?
Ben de ilk kez Byron oynuyorum.
Bir an bile susmadı.
Yo abi ben nasıl oynuyorum da. Abi artık var ya akşamlarda kasabilirsin sen de.
Kendini öldürecek.
Değil mi?
Akşam bu arada akşamları da video çekeceğim. Ama işte nasıl çekeceğim bilmiyorum çünkü çekemiyorum, yatıyorum ama.
Bir yararı yok. Başka çaremiz yok ama bir şeyler yapmalıyız.
Kick Batoski kick. Batoski Batoski kick. Öldü mü lan?
Yusuf'um kayboldu.
Vurmuyor oğlum bana. Tam vurmuyorsa vurmuyor vurmuyor.
Kenan'a ne zaman dönecek?
Batoski Batoski.
Öl.
Bu kadar yeter baba. Ağlamayın.
Kazandık ilk maçı.
Ağlamalarınız bütün Kenan'ı mateme
Kolay lan.
Easy.
boğdurur.
Easy. Easy. Tamam tamam.
Ne zamana kadar böyle ağlayıp duracaksınız? Açın şu kapıyı.
Orası çekil önümden ya. El firma benzer sen de yanıma bir.
Benden ne istiyorsun?
Allah'ın peygamberi.
Batoski Batoski kick.
Gözlerini Yahuda,
Ben sadece senince anladım abi sonunda.
Yusuf'umu aldınız. Bünyamin'i aldınız.
Knockout kas.
Ağlamayın bana çok geliyor. Çocuklarıma ağlamayayım da kimin için ağlayayım?
Dın dın dın.
Mezarında kazmak için
Savaşan böcekler sıcak bölgede.
Dın dın.
kendime bu kulübeyi yaptım. Tek başıma Yusuf'um için
6499'u kalmış.
Sıcak bölgede.
ağlayayım diye buraya taşındım.
Sıcak bölge.
Acılarıma Bünyamin ve Levi'nin acısını da ekledim.
Savaşan böcekler. Tamam. Easy, easy. Tamam, tamam.
Susmamı nasıl beklersiniz? Yavrularım için ağlamayayım da kimin için ağlayayım? Beni yalnız bırakın.
Arkadaşlar bu arada abi çok güzel bir karakter vardı. Seçtirmedim bu arada.
Ne?
Ems. Ortadan kesiyordu vallahi herkesi.
Aa. Ha, bu hemen eskiden gelmişti.
Sizi görmek istemiyorum.
Çek abi çek.
Sesinizi de duymak istemiyorum.
Tak tak.
Kazandık.
Yusuf'umla yalnız kalmak istiyorum.
Baba Kingo.
Tekrar çekeceğim kutuyu.
Nedir
Hocam babayı ne çekiyor?
Abi.
İşlediğimiz bir suçun hayatımızın sonuna kadar peşimizi
Dur çekiyorum lan. Savaş topu oynayalım diyorsun.
Hayır, sıcak bölgeye devam ki.
bırakmayacağını bilemeyiz.
Hayır ya, savaş topu atalım. Cin savaş topu da iyi gidiyor.
Yusuf'um, yavrum,
Çekmeyeceğim Mete'yi.
sen her zaman o
Ay.
Ha ilk kez çekemedim.
çocuksu, o ilahi yüzünle gözlerimin önünde canlanıyor.
Olsun. 4 vuruşta ultim doluyor mu? 3 vuruş attım şu anda.
Seni görmek için göze
4. vuruşta ultim doluyor.
İlk kez bu ikinci kez oynuyorum.
ihtiyacım yok. Sen her zaman kalbimdesin.
Ben hiç kötü oynamadım biliyor musunuz burada da?
Seni asla unutmam. Asla unutmam.
Tamam. Boom.
Keşke yıllar önce tövbe etseydi.
Çıkıdan man, come on.
Kendimizi ve babamızı
Çıkıdan.
Yıldız oyuncu da ben oldum.
sıkıntıya sokmazdık.
Helal olsun bana.
Biz aşağılanmaya alıştık.
Çıkıdan.
Bize ne söylesen Yusuf'u daha yeni yeni ona
Çıkıdan man, come on. Bayram gitsene.
Niye?
unutturmuştuk ki.
10.017 kupayı.
Zaten bizi Bünyamin'i alıkoyarak hepsini bitirmişti.
Arkadaşlar bu videoya 5 like gelirse Parası 11.000 yapıyorum bir hafta içinde.
Ben Mısır'ın azizine minnettarım. O işlediğimiz suçu bir kez daha düşünmemize neden olur.
Hayır. Hayır.
Hatırlıyor musunuz? Yusuf'u yok etmeyi düşündüğümüzde
Arkadaşlar bu videoya 10 like gelirse, 8 like gelirse
daha sonra tövbe etmeyi de kararlaştırmıştık, hatırlayın.
Oğlum sıcak bölgede savaş.
bu videoya 15.000 ay 8
Görüyor musunuz? Allah tövbe etmeyi bile bize nasip
Oğlum ne
like
etmiyor.
yapıyorsun ya?
gelirse
Neredeyse 40 yıldır tövbe
yeter.
Tamam.
edemedik.
Gel.
40 yıl.
Bu videoya 8 like gelirse bir haftada 10.000 oluyor.
Biliyorum.
11.
Benim hatam.
11.000 işte.
Gelmez.
Tövbenin kolay olduğunu düşünüyordum.
Gelmez işte. O yüzden bir haftada olmamak için.
Ne oldu orada?
<laughs>
İnternetim çekmedi. Üçünün arasından trickshot attım.
Yakup peygambere selam olsun.
Birini çekiyorum ben. Kod gel. Rosa çektim yanlışlıkla. Yani kime ne, kime kısmet. Bu arada atma. Aa, atmadım.
Kimi nimet, kimi kısmet.
Kime niyet, kime kısmet.
Allah'ın habercisi.
Sen Allah'ın lütfusun.
Allah'ım.
Vahiy meleği.
Abi atayım o golü.
Hoş geldin.
Ben buradayım.
Görüyor musun? Yusuf'undan ayrı sever seni.
Geliyorum.
Al. Ama atamadım ki.
Görüyor musun gözlerime ne olmuş?
Atamayacağım. At. Ultiyle.
Peki Yusuf'u kim yarattı ve büyüttü Yakup?
Ultiyle de
İçerine mi gideceğim?
Bütün cihanın yaratıcı Rabbi olan Yüce Allah.
Allah'ım lütfen birazcık.
Allah'ın bul çaldı golümü. Trickshot atıyordum.
Eliya.
Çift gol atmış.
Yusuf'tan başka kaç çocuğun var?
Bil.
Kızım Dine ile birlikte 12 evladım. 12 ardılı olan bir evlat için mi kendini yiyip bitiriyorsun Yakup?
Onların hiçbiri Yusuf'un yerini dolduramaz.
Arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik.
Yusuf'un bir eşi yok. Eşsiz olan sadece Allah'tır.
Evet.
Yusuf'ta Allah'ı gösteren bir ayna yok.
Bu videoların devamını istiyorsanız bu video tam tamına kaç bin like geliyor?
Ona baktığımda Allah'ın cemalinin yansımasını ve yaratıcı tecellisinin somut örneğini görüyorum.
100.000 like.
Ben Allah'ı gösteren aynamı kaybettim.
Değil mi?
100.000 like gelmiş.
Bütün varlıklar Allah'ın cemalinin yansıması ve tecellisinin somut örneğidir.
Hazır.
Etrafına bir bak. Fakat varlığın bütün yaratılanları Allah'ın velisi değil.
Evet.
Yusuf Allah'ın velisiydi.
Alın.
Ben Allah'ı gösteren aynamı kaybettim.
Ha, tamam. Gidelim. Devam ki.
O benden üstün.
Devam ki.
Ben kuşatma çılgın ya.
Yusuf'un senden üstün
Neden?
Ben kuşatmacıyım abi.
olduğunu nereden anladın?
Ama ben kuşatmacı değilim ama.
Çünkü rüyasında biri kendine secde ederken görmüştüm.
Ben hesaplarımda hep kuşatma oynuyorum ben. Ya kuşatma sıcak bölge abi. Ya da soygun.
Tam sıcak bölge.
Allah marifet sahibidir.
Hayır abi kuşatmaç.
Ve
Abi sıcak
Aç kuşatma.
senin de tek bir gönlün var.
bölge oynayabiliyorum ben.
Bir günde iki sevgili sığmaz.
Kuşatma abi.
Kuşatma oynayamıyorum.
Kuşatma daha güzel. Daha hızlı kız.
Aman Allah'ım!
Var.
Rabbim! Eğer haddinden fazla Yusuf için üzüldüysem mağfiret diliyorum.
Çekiyorum birine. Biri etkisiz. Etkisiz 0 6. Poyraz bana Poyraz.
Tövbe ediyorum.
Poyraz küserim.
Tövbe ediyorum.
Abi
Ben Yusuf'u Allah'ın ortağı değil, onun halifesi olarak görüyorum.
Otur. Aman çok güzel kasıyorum Stu'yu da. Çok güzel oynuyorum.
Ya Allah İsmail'i ne zaman bağışladı biliyor musun? İbrahim'e kesmesi için bir koç gönderdiği zaman. Hayır.
açmışsın.
İbrahim Allah yolunda kurban etmeye hazır olduğu zaman İsmail ona geri gönderildi. Evet, bu doğru.
Ben robot çekeceğim. Robot da vuramayacaklar sana.
Ben hala İsmail'lerimden vazgeçmedim.
Nasıl zeki? Hemen anladım orayı. Tamam abi ultimi çok kullanmayacağım.
Güzel.
Belki bu yüzden hala
Aa, cin çok güzel gider. Şeyleri çekeceksin, robotları.
neye nail olamadım.
Adamlar robot gönderemeyecek ki.
Aa,
Nerede?
bak çabuk.
Şimdi
Mahkum.
mesela saldırıyor.
Ben şimdi gidiyorum. Aa dur. Kuşatma da çok güzel gider bu arada. Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ama Allah'a yemin ederim ki şimdiden itibaren her ikisinden de
Giderim. Adamlara bak, adamlar vurmaya çalışırken çekiyorum barley'i mesela, vuramıyor, ben adamı öldürüyorum.
her ikisinden de geçtim artık.
Cin abi çok güzel gidiyor. Lou ve Cin abi mükemmel gidiyor.
Hepsinin yerine Allah bana yeter.
Ay, yaktım, yaktım kardeşim.
Her sıkıntıdan sonra bir ferahlama vardır.
Yaktım, yaktım, yaktım.
Bu acı ve sıkıntı huzurun başlangıcı olabilir.
Yaktım ben. Evet arkadaşlar, burada videoyu bitiriyorum çünkü 12 dakika olmuş.
Ayrılık ve hicran son.
Bay bay.